Toprak, gel kızım bir elini yüzünü yıkayalım. Hadi kalk.
Ne bu şimdi teyze? Sevgili olup gece gezmelerine mi başladılar?
Kızım, sen gideli iki saat oldu daha. Ben bile öğrenemedim ki ne olduğunu.
İyi. Biz öğrenene kadar Betül Hanım parmağına yüzüğü takar artık. Biz de öyle bekleriz. Meydanı boş buldu ya. At koşturur şimdi.
Öfkeyle kalkıp zararla oturmayalım. Şöyle güzel bir düşünelim.
Neymiş bu düşündükleriniz? Bir de bana anlatsanız. Elin ele faydası vardır. Belki benim de bir yardımım dokunur ha?
Üf, sen yapacağını yapıyorsun zaten abla. Sana oğlumu emanet etmişim. Daha ne olsun? Sahi nasıl?
İyidir herhalde. Yemekten evvel çıktı, daha gelmediydi.
Ne?
Dilini konakta mı unuttun kızım? Havva, sana söylüyorum.
Efendim anne.
Ya ne bu halin? Çok durgunsun.
Aklım toprakta kaldı.
Toprakta mı, konakta mı?
Anne yine ne ima etmeye çalışıyorsun sen? Görmedin mi kızın halini? Konaktan bana ne?
Konak dedin de aklıma geldi. Kız, Yusuf'un yanındaki sevgilisi miydi?
Nereden bileyim anne?
Ay ne damarına basmış gibi kızıyorsun? Bir şey sordum.
El alemin bekçisi miyim ben anne? O sıtkı hayvanın yaptıklarından sonra zaten cinim tepeme çıktı. Bir de sen böyle konuşma. Yeteri kadar canımız sıkıldı zaten. Tamam asma suratını. Özür dilerim. Dondurma ısmarlayayım mı sana? Hı? Uzun zamandır ana kız kaçamak da yapmadık.
Tamam, iyi olur. Ay, keşke Toprak da yanımızda olsaydı.
O da olur anneciğim.
Efendim?
Benim teyze. O Bodurçalı'yla Yusuf döndü mü?
Yok, daha gelmezlerdi. Kadın eline fırsatı geçirmiş, bırakır mı? Sarıçıyan.
Tamam teyze.